Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de kutu hilesi yapacağız. Öncelikle abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Bakın, gördüğünüz gibi yeni kutunun açılmasına 11 saat 51 dakika var. Şimdi oyundan çıkıyoruz. Ve ayarlara giriyoruz. Ayarlarda aşağı doğru gidiyoruz. Burada ek ayarlar var. Buna tıklıyoruz. Burada tarih ve saat var. Buna tıklıyoruz. Saat dilimi var. A tarafından sağlanan saat var. Onu kapatın. Buraya geliyorsunuz. Bugün günlerden 24 Mart'ı 25 Mart yapıyorsunuz. Şimdi oyunu buradan da kapatın. Şimdi girelim. Evet, görüyoruz şu anda. Bakın, hediye kutu geldi. Açalım bir. Aa, headlight geldi. Bakın, böyle para da geliyor. Headlight da geliyor. Araba da geliyor. İstediğinizi yapabiliyorsunuz yani. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.